Sevgili anneler merhaba. Ramazan ayında en sık aldığımız sorumuz bizler için emziren annelerimizin oruç tutup tutamayacağıdır. Emziren annelerimiz oruç tutabilir tabii ki, ancak bebek ve anne ile ilgili bazı özel durumlar yoksa tutabilir. Bu özel durumlar nelerdir? Anne için baktığımızda annemizin kronik bir hastalığı varsa, sürekli ilaç kullanması gerekiyorsa, oruç tuttuğunda kendini çok bitkin, halsiz hissediyor, baş dönmesi, baş ağrısı sıklıkla yaşıyor ve bebeğiyle ilgilenemiyorsa, böyle durumlarda emzirirken oruç tutmayı önermemekteyiz. Bunun dışında çok sıcak mevsime denk gelen oruç dönemlerinde ya da çok sıcak bölgelerde yaşayan annelerimizin de sıvı kaybını daha sık yaşayabilme ihtimalinden dolayı emzirirken oruç tutmayı önermemekteyiz. Bunun dışında bebekle ilgili faktörlere baktığımızda bebeğimiz prematüre ise, bebeğimizin kronik bir hastalığı varsa, sıklıkla bir tedavi alması gerekiyor, doktora sık gitmesi gerekiyorsa bu durumda da annenin bebekle yoğun ilgilenebilmesi açısından biz emziren annenin oruç tutmasını önermemekteyiz. Ayrıca çoklu bebeklerde, yani çoğul gebelik yaşayıp ikizi, üçüzü, dördüzü olan bebekli annelerin de emzirmesini uygun görmemekteyiz. Bunlar dışındaki durumlarda sağlıklı anne, sağlıklı bebek, iyi gelişen bebek ve kendini iyi hisseden anne oruç tutabilir tabii ki. Ama nelere dikkat etmesi gerekir oruç tutarken? Tabii ki sahurla iftar arasındaki dönemde, yani oruçlu olduğu dönemde kendisini çok yormamalı, efordan uzak durmalı, bebeğiyle ilgilenmek dışında ev işleri ya da başka işlerle uğraşmamalı, olabildiğince dinlenmelidir. İftardan sonraki dönemde ise sıklıkla sıvı, bol sıvı tüketmeli, dengeli bir şekilde karbonhidrat, yağ ve proteinden zengin, vitaminlerden zengin beslenmeye dikkat etmelidir. Bunun dışında tabii ki annemizin oruç tutmaya başlamadan önce oruç niyeti varsa çocuk doktoruyla, kendi kadın doğum doktoruyla ve de bir dahiliye uzmanıyla görüşmesinde fayda var. Çünkü her anne farklı, bazı takviyelere ihtiyacı olabilir. Bunlar için doktorlarıyla görüştüğünde uygun beslenme ve takviye önerilerini alması uygun olacaktır. Güzel, huzurlu bir Ramazan ayı diliyorum. Sevgiler.